Arkadaşlar selam aleyküm. Bugün CELCELUTİYE duasının Türkçe mealini okuyalım. CELCELUTİYE duası Cebrail aleyhisselamın Peygamber Efendimiz'e gelip Allah'ın sana bir hediyesi var dediği biliniyor. Böyle rivayet ediliyor. Tabi bunun Arapçası var. Biz bunun Türkçe mealini birlikte paylaşalım isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün sırların hazinesi olan Bismillah ile başlarım. Ruhum içinde sırların gizlendiği hazineyi onunla keşfetti. Ardından mahlukatının en hayırlısı, delalet ve yanlışlıklardan ortadan kaldırıcısı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salavat getiririm. İlahi kusursuz olan Allah, Ehad, Badi, Bedi ve Kadir isimlerinin şefaatçi kılıp nizanla senden istiyorum. Kadri muazzam olan ismi azamın hürmetine senden niyaz ediyorum. Ya ilahi, işlerimi kolaylaştır. Ya Hay, Ya Kayyum, Allah'ım, Ehad, Ehad, Bedi ve Basit isimlerini şefaatçi kılarak ve ümmetle sana yalvarıyorum. Ey yaratma merhametlerin en yükseğinde bulunan Allah'ım, Sabit, Cabbar isimlerinin hakkı, uyumaz sıfatın ve ateşleri söndüren Halim ismin hürmetine. Ey çabuk imdada koşan Rabbim, Allah Ehad Basit isimlerin ve dualara süratle cevap veren Bedi ismin hürmetine sana yalvarıyorum. Kayyum ismin hürmetine kalbimi bütün kirlerden temizleyerek ihya et. Ona senin kayyumiyet sırrın yerleşip ışık saçsın. O sırrın nurunun parıltısında üzerimde bir aydınlık bulunsun. Böylece kalbime ve yüzümde bir ışıltı zuhur edip parlasın. Kalbime rahmet sağanakları dökülsün de onu kerim olan Mevlamızın hikmet incileriyle dile getirsin. Her yandan beni nurlar kuşatsın.
Büyük Mevlamızın heybeti bizi kaplasın. Sen her türlü noksandan münezzehsin. Ey yaratma ve yoktan her an çoklukla var etme mertebesini en yükseğinde bulunan ve ölüleri en kerimane tarzda dirilten ve rızıklandıran Allah'ım. Allah'ım, bir araya getirmiş bütün hece harflerinin hakkı için beni maksuduma ulaştır ve her türlü ihtiyaçlarımı gider. Yüce ismi azamın ve Kur'an'ın her tarafı kuşatan nuruyla irademe yerleştirilen harflerin sırrı hürmetine ve ismi azamın nuru hürmetine. Nurlardan üzerime ışık saçacak bir feyiz akıt ve ismi hakiminle, nur isminle kalbimin cansızlığını giderip hayatlandır. Ne olur ismi cebbarınla bana bir heybet ve celal giydir ve düşmanlarımın ellerini benden çektir. Kadri Yüce, Kadri Selam, Aziz ve Celil ismi şeriflerinin hürmetine beni her türlü düşman ve hasetçilerden ve kötülüklerden koru. Allah'ım, Celal, Celil, Rauf, Kuddüs ve Rahim isimlerinin nuru hürmetine bu karanlıkları nurunla aydınlığa çevir. Ey Rabbim, ismi azamın nuru hürmetine o nur ile ihtiyaçlarımı gider. Selam ve Hay ismi şeriflerinle hacetimi süratle yerine getir. Madud, Hasamet, Usamet ve Şehit isimlerinin hürmetine ey Yüce Kafi isminle benim bütün işlerimi kolaylaştır. Sen bana yetersin. Ey Celal sahibi ve ey Halim, senin yardımınla açılacak bir ilmin sırrıyla bana bir ikram lütfeyle. Sırları kesin ve inkişaf etmiş Kur'an'ı Hakimin nurani ve açık ifadeleriyle beni her türlü korku ve sıkıntından kurtar. Ey Celal sahibi ve ey Kırık gönülleri üzüntüden kurtarıp canlandıran Allah'ım. Kün ol emrinin kaf harfinin sırrı hürmetine beni koru. Karanlıklar ve tehlikeler deryasında beni güvende kıl ve o deryadan en hayırlı bir selamet sahiline çıkmayı ihsan eyle. Sensin benim sığınağım ve hayırlı bir selamet sahiline çıkmayı ihsan eyle. Sensin benim sığınağım ve sıkıntılar ancak seninle ortadan kalkar. Rahmet olan yağmurun sağanak hali gibi üzerime rızık yağdır. Her ne kadar günahtan aşırıya gitseler de alemlerin ümidi yalnız sensin. Ey celal sahibi, Basir ismi şerifin hürmetine ihsan ettiğin sayısız nimetlere karşı nankörlük eden düşmanlarımızı sağır dilsiz kür eyle. Alim, Gani ve Sabur isimlerinle beraber her şeyi kuşatan ismin azamın kalesine sığınarak her türlü yanlışlığa düşmekten korunurum. Baştan başa bütün mahlukatın gönüllerine ülfet ve ünsiyet bahşederek bana lütufla çevir. Fettah ismi şerefinle bana makbuliyet elbisesini giydir. Üstad böyle okurmuş. Bütün alemlerin kalulerini Risale Nur'a ısındır ve Fettah isminle onu makbuliyet ihsan eyle. Ya İlahi, Ali Ala ve Selam ismi şerifin hürmetine bize izzet ve yücelik ver ve işlerimizi kolaylaştır. Üzerimize af ve mağfiret örtüsünü ger ve kalplerimize rahmetinle şifa ver. Kalpleri manevi hastalık kirlerinden temizleyip şifaya kavuşturan yalnız sensin. Allah'ım, Hu ismi şerifin hürmetine bütün rızkımızda bize bereket ihsan eyle ve önümüzdeki bütün zorluk ve güçlükleri kaldır.
Ya İlahi, ey gerçek mabut, Yahu ve ya hayrel halikin rızıklarımızı nihayetsiz cömertlikle bize gönderen Cevat isminle sana yalvarıyorum. Her yönden gelen düşmanı senin yardımınla def ederiz. Sen de ismi azamınla onları uzaklaştırır ve onları darmadağın edensin. Ey celal sahibi, çölkelerinin yanına koşarak gelip şikayette bulunduğu Hazreti Muhammed'in aleyhisselamın şanı hürmetine düşmanlarımızı rahmetinden mahrum kılarak zelil eyle. Ya İlahi, benim ümidim ve seyyidim yalnız sensin. Beni takdir etmek isteyen ordunun düzenini dağıt. Kesin yeminlerin ve muhtevalar hürmetine bütün zararların hile ve tuzaklarını benden defet. Ey eski ümmetlerden beri kendisinden dilekte bulunanların en hayırlısı, İhsandan bulunanların en kerimi ve ümit kapılarını en değerlisi. Ey gizliliklere ilmiyle nüfuz eden Nur isminle yıldızımı çağlar ve asırlar boyu nurlu kıl ve parlamaya devam et. Devam ettir. Ey Ehad, Bedi, Aziz ve Celil olan Allah'ım, senin bütün güzel isimlerinin sonsuz haşmet ve azametiyle sürekli parlamaktadır. Ey evvel ve ahir olan Allah'ım, bütün mahlukatın arzu ve ihtiyaçlarına cevap veren güzel isimlerini anarak onların bereketine sığınıyorum. Nurun kandili gizliden gizliye tutuşturulup yakılıyor. Kandiller kandili perde altından yanarak nur saçıyor. İzzet, azamet, celal ve kibriya sahibi münezzeh ve mukaddes olan zatı Rahim'in nuruyla küfrün ateşini söndür.
Mabud, Mabud, Mabudu bilhak, el ilah, Hus Samet Zulbaç, düşmanlarını kıskıvrak yakalayan cebbar hükmüne karşı konulmaz ve halim olan zatın yardımıyla o nur düşmanlarının ateşini bastıracak. Gerçek mabut hak olan ve hakkı gerçekleştiren cemil, vedud ve mucit olan zatın yardımıyla insanlara kendini sevdirecektir. Ey kayyum ve vekil olan ve bütün ayetlerinin hikmetlerini yalnız kendisi bilen Allah'ım, Hannan isminin hürmetine dualarımızı kabul et. Ey bütün sırlara vakıf olan Allah'ım, Mubdi ve Mu'id isimlerinin hürmetine bize şefkat ve merhametinle muamele et. Her hak sahibinin hakkını layıkıyla veren, her varlığın ihtiyacını adaletle gideren, adl ve haklıyı haksızdan ayıran hüküm sahibi hakem isimlerinin tecellisiyle dünya tahripten kurtulur ve tamir edilir. Hak ismi şerifin hürmetine duamı kabul buyur. Benim yanımda ol, düşmanlarıma karşı bana kafi gel. Çünkü artık onlar çok ileri gittiler. Ey Rab ve Rahman olan Allah'ım, hiç şüphesiz sen hak ve mabutsun. Ey kuvvetli medetkarım, fitne, düşmanlık ve inkar fırtınalar peşi peşine kopmaktadır. Kafirlerden korunmak ve düşmana şiddetli hücum gerçekleştirmek ancak senin yardımındandır. Yardımınlarıdır. Senin yüce kapına gelip sığınan kimsenin karanlığı dağılır.
Taha, Yasin, Tasin, Nemi ve Tasin, Mim, Kasas ve Şuara sureleri hürmetine bize yönelip gelen bu saadete ermek için bizim yardımcımız ol. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Meryem suresi ile bizi dört bir yandan kuşatan kem gözlere karşı korunuruz ve bu bize yeter. Hamim, Ayn, Sin, Kaf, Şura suresi bizi koruyan sığınağımız olsun. Onun karşısında dağlar bile sarsılır. Kaf, Nun ve Ham, Mim sureleri hürmetine bu himayeyi gerçekleştir. Duhan suresinde de muhkem kılınmış bir sır vardır. Bu sır hürmetine bizi muhafaza eyle. Elif, Lam ile başlayan sureler Nisa suresi, Maide suresi, En'am suresi ve nurlu kılınmış Nur suresi hürmetine. Elif, Lam, Ra ile başlayan Yunus, Hud, Yusuf, İbrahim, Hicr sureleri sırrı ve İsmi Azam'ın nuruyla işlediğim her günahtan vazgeçerek yükseldim. Elif, Lam, Mim, Ras, Ra, Rat suresiyle yüce olan ruhaniler ve melekler meclisine yükseldim. Kur'an-ı Kerim'de Hamim ile başlayan bütün surelerin sırrı hürmetine beni her türlü nurun kaynağı olan Nur isminin fazlına ve tecellisine mazhar eyle. Amme, Abese, Naziyat, Tarik ve Semai Zatıl Büruc ve Zilzal sureleri hürmetine. Tebareke, Nun, Sale, Sailun, Tehnis, Hümeze, İze Şemsu Kuvirat sureleri hakkı için. Zariyat, Necm ve Kamer suresi hürmetine işlerim bana kolaylaşsın.
Kur'an-ı Hakim'deki hizb ayet ayet okuyucularının okudukları ve inmiş olanlar adedince Kur'an sureleri hakkı için. Ey Mevlam, kendilerine kitap indirdiğin her peygambere ihsanda bulunan lütuf ve fazlını istiyorum. Ey Hay ve Kayyum olan Allah'ım, senin her şeye gücün yeten ve kudretiyle bütün varlık alemini kuşatan Kadir ve Cabbar isimlerin üzerine kasem ve yemin ederek sana yalvarıyorum. Ey Allamül Guyub olan Allah'ım, fetih kapılarını ve gayb alemlerinin sırlarını açan Fettah isminin nuruyla ve senin inayetinle fetihler nasip olur. Ya Seyyidim, varlık ve birliği güçlü delillerle ispat eden Ayetül Kübra'daki hakikatlerin nuruyla beni her türlü felaket ve tehlikelerden emin kıl. Ey ilahımız, Fettah ve Rezzak isimlerinin hürmetine ve Esma-i Hüsna diye tarif edilen bütün güzel isimlerinin hakkı için beni dağınıklık ve perişaniyetten kurtar. Bu harfler nur harfleridir ve Merih yıldızı gibi yüksek ve alidir. Asay Musa ismiyle manevi karanlıkları dağılır. Ya Rabbi, bu harflerin yüce manalarını şefaatçi yaparak sana niyaz ediyorum ki bu dua ve yakarışlarım zillet ve eczini izhar ederek hidayete erenlerin duasını nevinde olsun. Ey merhametli Rabbim, bunlar öyle harflerdir ki manalar sebebiyle çağlar ve zamanlar boyu üstünlük kendilerine bahşedilmiş ve faziletle yüceltilmişlerdir.
Ey Allah'ım! Kur'an-ı Hakîm'in bütün ayetlerini ve ihtiva ettiği hakikatleri vesile kılarak sana yalvarıyorum. İşte onlar nur harfleridir. Onların hasiyet ve maziyetlerini benden topla, manalarını gerçekleştir. Her türlü hayır onlarla tamamlanır. Bana itaat eden yardımcı bir hizmetçi gönder. Onunla tüm gam ve keder ve sıkıntım ortadan kalksın. Ümmül Kitap olan Fatiha suresi ve arkasından gelen sureler hürmetine bu konuda bana itaat edecek bir hizmetçi musahhar kıl. Ey Mevlam! Kendisiyle çağrıldığında bütün işlerin kolaylaştığı isminle, ismi azamınla sana yalvarıyorum. İlahi peygamberlerin sana manen yaklaşmak için kendilerine şefaatçi kıldıkları kelimeler hürmetine. Güçsüzlüğüme merhamet et, günahlarımı bağışla. Ey yaratıcım ve seyyidim, efendim, ihtiyacımı yerine getir. İşlerimi sana havaledir. Ya Rabbi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ve burada cem